Herkese selam değerli izleyenler. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere otomatik al-sat yapabilen ve en önemlisi arbitraj zararına uğratmayan bot sistemi olan Bitsgap'i tanıtacağım. Arbitraj zararını uğratmaması gerçekten çok çok iyi bir özellik arkadaşlar. Öncelikle bunu söyleyerek videonun içeriğine başlayayım. Bu platform yani Bitsgap API bağlantıları veya API bağlantılarını kullanarak yaklaşık 15-20'den fazla borsa ile işlem açtırabiliyor arkadaşlar sizlere. Bunları da kendi botları aracılığıyla yapıyorlar. Botları da zaten videonun ilerleyen dakikalarında sizlere daha net, daha açıklayıcı bir şekilde anlatacağım. Ek olarak şunları da söylemek istiyorum siz değerli izleyicilerime. API veya API işlemleri çok riskli işlemler arkadaşlar. Gerçekten ciddi bir şekilde araştırılması gereken işlemler. Lütfen bir dakikanızı ayırarak gerçekten bir dakikalık bir araştırmayla öğrenebilirsiniz. API nedir, ne işe yarar? Bunları mutlaka araştırın. API kodları başkalarının eline geçerse çok ciddi sıkıntılara girebilirsiniz. O yüzden API kodlarınızı iki farklı kod göreceksiniz. Lütfen kimseyle paylaşmayın değerli izleyenler. Şimdi açıklama kısmına sizlere bir referans linki bırakacağım. O linke tıklayarak kayıt olabilirsiniz. Buradan veya o linke tıkladıktan sonra karşınıza gelen ekrandan Start 7 Day Free Trial kısmına tıklayarak 7 günlük deneme sürecinizi başlatabilirsiniz. Kredi kartı gerekmiyor. Bunu da söyleyeyim. Hiçbir şey yapmadan başlayabilirsiniz. Platforma direkt olarak giriş yapmak istiyorsanız da buradan Go to Platform kısmına tıklayarak giriş yapabilirsiniz. Buraya tıklayabilirsiniz ya da zaten kayıt olduktan sonra karşınıza görmüş olduğunuz ekran açılacak arkadaşlar. Şimdi öncelikle sizlere arayüzü tanıtarak başlamak istiyorum. İşlemleri tekrardan tıklayayım, sayfayı bir yenileyeyim. Şimdi klasik Binance gibi düşünebilirsiniz bunları arkadaşlar. Sol kısımda tahta emir defterleri. Buradan kullanacağınız borsa detaylarını anlatacağım. Kullanacağınız pariteyi seçebiliyorsunuz. Klasik TradingView grafiği. Altta işlem indikatörü açık, hacim indikatörü açık. Solda klasik çizim araçlarımız mevcut. Sağ kısımda botları, daha doğrusu parite veya para işlemlerini görebiliyorsunuz. Satın al veya sat işlemleri klasik Binance gibi düşünebilirsiniz bunları.
Üst kısımdaki navigation bar diye adlandırdığımız kullanıcı veya görev çubuğunda işlemler, botlar, portföy ve borsaların kısmını görebiliyorsunuz. İşlemler sahip olduğum işlemleri gösteren kısım. Botlar kullanacağım veya kullanmak istediğim botlara erişebileceğim kısım. Detaylı bir şekilde anlatacağım zaten, şu anlık kapatıyorum. Portföy şu an demo modda olduğumuz için demo modda ne diye soracak olursanız gerçek dışı paralarla örnek işlemler açıp kapatabileceğiniz işlemlerdir arkadaşlar demo mod. Bunu şuradaki profile tıklayarak buradaki butona tıklayarak açıp veya kapatabiliyorsunuz. Şu an demo moddayım. Dediğim gibi demo modda bu site sizlere 10.000 dolarlık bir para veriyor. Yaklaşık 9.500 dolarlık bir para veriyor arkadaşlar. Bu paralarla örnek işlemler açıp kapatabiliyorsunuz. Borsalarım kısmına da geldiğimizde sahip olduğunuz borsaları görüntüleyebiliyorsunuz. Şu an ben demo moddayım. Buradan demo modu kapatıp gerçek paralarla işlem açmak istediğimde burada gene tekrardan borsalarıma tıklıyorum. Demo modu kapatıp yeni borsa ekleye tıklıyorum. Hangi borsayı kullanıyorsanız Bitsgap'in anlaşmalı olduğu borsaları burada görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Örnek verelim, herkes kullanıyordur diye düşünüyorum. Binance'ı açalım. Binance'ı açtım. Burada benden 2 adet API anahtarı veya 2 adet anahtar istiyor. İngilizceniz varsa veya Google Translate kullanarak da nasıl bağlanılır kısmına gelip buradan görüntüleyebilirsiniz. Çok basit bir şekilde ben sizlere anlatayım ama Binance'daki ayarlar kısmına gelip API ayarlarını açıyorsunuz. Yani API ayarlarını açıyorsunuz. Oradan API veya API oluştura tıklıyorsunuz. Belli başlı izinleri verdikten sonra karşınıza 2 adet anahtar çıkıyor. Bunlara bir daha erişim sağlayamayacaksınız. Yani mutlaka bir yere kopyalayın bunu, güvenli bir yere kopyalayın bunları arkadaşlar. 2 adet anahtar çıkacak. Bir tanesi API anahtarı, İngilizce kullanıyorsunuz API key. Bir tanesi bir diğeri gizli anahtar, İngilizce kullanıyorsunuz secret key olarak karşınıza çıkacak. Onları kopyalayıp ilgili alanlara yapıştırdıktan sonra bağlana tıklıyorsunuz ve bağlı bir şekilde bağlı borsanız olmuş oluyor başarılı bir şekilde arkadaşlar. Ama ben tekrardan buradan demo işlemleri açıyorum. Şimdi gelelim en önemli kısma, botlarımız kısmı. Ben sizlere bu videoda DCA botunu tanıtacağım. Dolar bazını entegre alan ve buna göre işlem açan bir bot bu arkadaşlar. DCA'ya tıklıyorum. Şimdi bu botu kullanmak için mutlaka en azından destek ve direnç nedir, low nedir, high nedir ve bağlamları, getirdiği diğer bağlamlar nedir? Bunları öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çok çok basit bir şekilde öğrenebilirsiniz.
Hani YouTube'da vardır 3-4 dakikalık bir video. Yakın zamanda ben de yayınlayacağım. Teknik analiz videolarımda yayınlayacağım. Hani beklemek isterseniz onu bekleyebilirsiniz ama çok fazla önermem sizlere. 2-3 dakikalık bir araştırmayla destek nedir, direnç nedir öğrenebilirsiniz. Ama DCA botunu kullanmak için mutlaka destek, direnç nedir öğrenmelisiniz arkadaşlar. Nokta. Şimdi burada kullanacağım borsayı seçiyorum. Buradaki eğer siz gerçek paralarla yapacaksanız burada sizin API'ni bağladığınız, yani bağlantı sağladığınız borsa gözükecek. Burada demo olduğu için hepsi gözüküyor. Ben önce BTC'yi seçeceğim. Buradan BTC USDT paritesini seçtim. Şimdi DCA botu beta aşamasında olduğu için short pozisyonlar şu anlık açılamıyor maalesef. Ama long pozisyon veya spot işlemleri açabiliyorsunuz. Bunu da söyleyeyim. Uzunu seçtim. Yani long pozisyonu seçtim. Borsayı seçtim. Paritemi seçtim. Devam ete tıklıyorum. Şimdi bunu önce sıfır yapayım. Toplam param 7742 dolar. Ben örnek veriyorum, 1000 dolarlık bir işlem açacağım. Şimdi anlık fiyatlandırmadan açabileceğiniz bir kısım var ve göstergeler ya bazı momentum indikatörlerinin al sinyali verdiğinde alım yapabileceğinizi sağlayan, alım yapabilmenizi sağlayan bir kısım var. İkisini de göstereceğim. Şu an anlıktan giriş yapalım. 1000 dolarlık bir işlem açtığımı farz ediyorum. Buradaki seçeneklere tıklıyorum ve bir fiyat aralığı belirleyeceğim. Peki ben bunu neye göre belirleyeceğim arkadaşlar? Az önce sizlere bahsettiğim destek ve dirence göre belirleyeceğim. Bu botun işlem açmasını, bu botun hangi para aralarında, hangi fiyatlandırma aralığında işlem açmasını istiyorum. Ben önce 26.600, bunu 26.500 diyelim yuvarlama ve nere diyelim işte 32.300 arasında işlem açmasını istiyorum. Buradan maksimum fiyatı aktif hale getiriyorum ve minimum fiyatı aktif hale getiriyorum. Maksimum fiyatı 32.100 diyelim. Bir tık altına yaparsınız daha doğru olur maksimum fiyatın ve 26.600 diyelim. Minimum fiyatında low kısmın bir tık üstüne yaparsınız daha doğru olur diyorum ve anlık fiyatlandırmaya göre %9 yükselmesi ve %9 düşmesi. Yani hemen hemen aynı noktadayız. Tam ortadayız şu an işlem olarak. Onayla diyorum. Buralardan eminsiniz. Devam et kısmına tıklıyorum. Şimdi geldik emirler ve iki emir arasındaki zarar farkına ve her emirde ne kadarlık alım yapacağımıza. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi bot otomatik olarak anlık fiyatlandırma ve tahtaya göre mantıklı alım yerlerini belirliyor kendisine göre.
Ve her bir alım noktasının arasına %1 koyuyor. Ama burada şunları da göz önünde mutlaka bulundurun. Gayet mantıklı yerler. Öyle kafasına göre %1 koymuyor arkadaşlar. Burada anlık fiyatlandırma ve belirlediğimiz low arasına 5 emir koyuyor ve her bir emir arasına %1 fark koyuyor. Bunu işte 10 emir yapıp bunu şöyle %0,5'e düşürürseniz %0,5 aralarla 10 emir verir. Ama ben bunu böyle 5 yapıp bunu tekrardan %1'lik bir farka koymak istiyorum ve her bu noktaya geldiğinde 100 dolarlık alım emri yapmasını istiyorum. Arkadaşlar devam et diyorum ve geldik dördüncü yani take profit kısmına. Karı al. %1'lik karlarla gayet mantıklı. Bunları arttırabiliyorsunuz. İşte 2 yapabiliyorsunuz. 2 yapabiliyorsunuz. Ona göre DCA emirleri olmadan ve DCA emirleri ile beraber karınız burada gözüküyor arkadaşlar. İşte mesela diyorum bunu 5 diyorum. Ona göre artıyor. Ben bunu %1'de bırakıyorum. Sabit yerine DCA diyorum. Bot daha güzel çalışıyor çünkü. Kar alt ürünü seçtik ve devam ete tıklıyorum. Take Profit'ten sonra stop loss kısmına zararı durdur. Gayet mantıklı bir şekilde bunu 9 diyorum. Onayla diyorum. Neden 9 diyorum? Çünkü burada biz zaten bir minimum fiyat belirledik değerli izleyenler. 26.500 dolar civarında benim destek noktam yok muydu? Vardı. Bunun altına düşerse stop ver. En mantıklı şekilde. Seçenekler kısmına giriyorum. İzleme durdurmayı da bu şekilde arttırıp azaltabilirsiniz. %1'lik daha doğru. Botu ön izle diyorum. Her bir aşamada vermiş olduğunuz kararları burada görebiliyorsunuz. Her şeyden eminsiniz. Onaylaya tıklıyorsunuz. 3-5 saniye bekledikten sonra emirleri veriyor ve görmüş olduğunuz gibi botum aktif hale geldi. Bu yeşil noktadan alım emrim gerçekleştirildi. Maksimum fiyat ile minimum fiyat arasında git gel yapacak ve belli başlı bir take profit veya stop loss emri verecek. Buradan alım yaptık. Alım emirlerimiz burası. Bu şekilde işliyor arkadaşlar. Anlıktan satın alırsak. Bir de bunun göstergelere göre satın alım versiyonu var. Şunu da söyleyeyim. Aynı işlem çifti yani aynı paritede birkaç adet bot açamıyoruz. Ben bunun yerine Ethereum diyeyim mesela. Ethereum USDT seçiyorum. Gene uzundayım. Devam et diyorum. Yaklaşık 500 dolarlık bir alım gerçekleştireceğim. Göstergeleri tıklıyorum.
Şunu da ekleyelim mesela. Şunu 15 dakika yapalım. Mesela RSI'ye göre yapıyorum bunu. Şöyle artıya koyuyorum. Stokastiğe göre de değil, gene RSI'ye göre şöyle 30 dakikalık yapıyorum bunu. Onayla diyorum ve RSI alım emri verdiğinde otomatik bir şekilde alım emri gerçekleştirecek. Aynı mantık, ilk başlarda anlık fiyatlandırmada yaptığımız bottaki gibi bir fiyat aralığı belirleyeceğim. Maksimum fiyat, minimum fiyat belirliyorum. Maksimum fiyatım 2165 olsun. Minimum fiyatım ise 1800 olsun. Bunu 1810 yapıyorum. Bunu da 2300 yapıyorum ve onayla diyorum. Devam et diyorum. Emirler aynı şekilde. Mesela bunu işte 7 emir yapıp şunu 0.8 yapabilirsiniz. Tamamen bunu salladım şu an yani. Siz kendi stratejinizi kendiniz yapmalısınız arkadaşlar. Her zaman da şunu söylüyoruz zaten. Bu video içerisinde söylenen hiçbir şey yatırım tavsiyesi içermemektedir. Sizler mutlaka kendi yatırımlarınızı kendi analiz ve araştırmanıza göre yapmalısınız. Devam ete tıklıyorum. Take profit kısmını zaten sizlere öğrettim. Stop loss kısmı da örnek olsun diye yapıyorum. Çok fazla uzatmadan. Botu ön diyorum. Bakıyorum vermek istediğim emirler doğru mu? Doğru. Onayla diyorum ve bu birimde RSI al sinyali verdiğinde veya ne seçmiştik biz? RSI seçmiştik herhalde, tam hatırlamıyorum. Aynen, galiba şey seçmiştik, tam hatırlayamadım ama. RSI indikatörü al sinyali verdiğinde alacak. Görmüş olduğunuz gibi TP'yi bekliyor şu an, alım emrini bekliyor. Tamamlandı diyorum ve görmüş olduğunuz gibi iki botum da şu an aktif bir şekilde çalışıyor. Al sinyali verildiğine göre alım emri gerçekleştirilmiş gözüküyor. Arkadaşlar tabii ki bu 1 dakikalık veya 5 dakikalık mumları kendiniz belirleyeceksiniz. Ek olarak sizlere şunları bahsetmek istiyorum. Buradan gündüz temasını geçebiliyorsunuz. Trial yani deneme sürümü ile profesyonel sürüm arasına bir geçiş yapabiliyorsunuz. Ve diğer ayarlar yardım merkezine buradan erişebiliyorsunuz. Şimdi portföye geliyorum. Görmüş olduğunuz gibi demo modda sahip olduğum portföy burada. Bitcoin aldım, Ethereum aldım. Bütün paramla almadım bunları. Bana kalan da bir USDT miktarı var. Onların hepsini bu aşamada görebiliyorum. Açık emirlerimi, pozisyonlarımı, alım geçmişimi ve bildirimlerimi de buradan görebiliyorum. Borsalarıma geldiğimde de burada gerçek işlemleri geçmiş olduğunuz anda bağlı olan borsaları da gözlemleyebiliyorsunuz değerli izleyenler.
Gayet kolay, gayet müthiş bir şekilde işlem açabileceğiniz bir web sitesi. En güzel kısmı zaten Türkçe destekli olması. Buradan İngilizceyi de seçebilirsiniz, Türkçeyi seçebilirsiniz ya da birazcık alta inip, daha doğrusu en alta inip buradan da Türkçe, Türk lirası seçeneğini seçebiliyorsunuz değerli izleyenler. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Anlamadığınız kısım olursa, sormak istediğiniz kısım olursa açıklama kısmından veya sabitlenen yorum kısmından sosyal medya platformlarıma ulaşabilirsiniz. Sosyal medya platformları aracılığıyla bana sorularınızı sorabilirsiniz. Mutlaka Telegram, Twitter ve Instagram adreslerime de katılmayı veya beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.